Arkadaşlar merhabalar, hepinize iyi çalışmalar. Bugünkü videomda trigonometri ile ilgili sorularım olacak. Bu sorumuz 3-4-5 yayınlarından, denemelerden. Evet arkadaşlar, sorumuzda 6 tane eş dikdörtgen var. Burada bize tanjant x istenmiş. Öncelikle şunu görmemiz lazım. Dikdörtgenlerin kısa kenarlarına 1 birim dersek 1, 1, 1. Uzun kenarı ne olur arkadaşlar? 3 birim olur. 3. Şurada 1 diyelim. 3 diyelim. Şimdi arkadaşlar burada x açısı şu açıya alfa, şuradaki açıya teta dersek burada x artı alfa artı teta eşittir 180 derece. X'i yalnız bırakırsak 180 eksi alfa artı teta. Bize tanjant x istemiş. Her tarafın tanjantını alırsak buradan tanjant x eşittir. Ne olması lazım? Eksi tanjant. Evet, tanjant alfa artı teta olması gerekir. Buradan arkadaşlar tanjant alfayı bulalım önce. Şurada yazalım. Tanjant alfa nedir arkadaşlar? Şimdi bunun karşısı şurası 3 birim. Uzun kenar dikdörtgenin 3 birim. Komşusu nedir arkadaşlar? 1, 1, 1. Burası da 3. O zaman 3 bölü 3'ten tanjant alfa 1'dir. Tanjant teta'yı bulalım. Şimdi karşısı arkadaşlar şurası 4 birim. Evet, 3, 1 daha 4. Komşusu 3 birim. Tanjant teta 4 bölü 3. Bunları bulduk. Şimdi son noktayı koyup filmi bitireceğiz. Eşittir diyelim şurada. Eksi parantezinde tanjant alfa arkadaşlar 1. 1 artı 4 bölü 3. Şöyle büyük parantez yapalım. Bölü 1 eksi çarpımları 4 bölü 3. Bu da arkadaşlar eksi parantezinde burası 7 bölü 3 bölü burası eksi 1 bölü eksi 1 bölü 3. Buradan 3'ler gider. Eksi eksi 7'li artı olacak. Cevabımız 7 birim olacak. Evet, buradan A şıkkı. Soruda arkadaşlar sinüs x'e s demiş, kosinüs x'e c demiş olduğuna göre bu ifadenin için x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar ifadeyi açalım. S kare artı c kare artı 2 tane sinüs çarpı kosinüs eksi 4 tane sinüs çarpı kosinüs eşittir 1 bölü 2. Sinüs kare artı kosinüs kare 1 edecek. Şurası 1 edecek. Bu tarafı alırsak arkadaşlar şurayı da toparlayalım. 1 artı pardon 1 eksi 2 tane sinüs çarpı kosinüs eşittir 1 bölü 2. Buradan arkadaşlar ne olması lazım burası? Öbür tarafa atarsak 1 bölü 2 bu tarafa atarsak 1 bölü 2 eşittir.
Burası sinüs 2x. Sinüs 2x olacaktır. Şimdi 2x nedir arkadaşlar burada? 2x nedir? 30 derecedir. Yani pi bölü 6'dır. O zaman şöyle iki tane denklem olacak. 2x eşittir pi bölü 6 artı 360k. Buradan x eşittir arkadaşlar pi bölü 12 artı 180k olacaktır. Bu birincisi. İkincisi de 2x ne olması lazım arkadaşlar? 180'den çıkartırsak 150, yani 5 pi bölü 6 artı 360k. Buradan her tarafı 2'ye bölersek x buradan 5 pi bölü 12 artı 180k olacak. Buradan arkadaşlar hangi şıkta var bu? C şıkkında var. 5 pi bölü 12. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Arkadaşlar sorumuzda bir eşitlik verilmiş. Buna göre hangileri doğru olabilir? Şimdi burada paydaları eşitleyeceğiz. Bir de burada kosinüs y eksi x yerine şunu yazabiliriz. Kosinüs x eksi y, biliyorsun eksi yutardı kosinüs yazabiliriz. Burada arkadaşlar kosinüs y, buraya da sinüs y yazarak paydaları eşitleyelim. Buradan kosinüs y çarpı sinüs x eksi y artı kosinüs x eksi y çarpı sinüs y bölü sinüs y çarpı kosinüs y eşittir 2 arkadaşlar. Burada şimdi içler dışlar çarpımı yapacağız. Burası ne olacak arkadaşlar? Şuraya dikkat ederseniz burası ne oldu? Bir kosinüs bir sinüs gitti. Yani sinüs x eksi y artı y olacak. Burası 2 ile çarparsak 2 tane sinüs y çarpı kosinüs y. Burası da ne oldu arkadaşlar? Sinüs 2y oldu. Buradan şurayı toparlarsak y'ler gitti. Şöyle bir ifade oldu. Sinüs x eşittir sinüs 2y'ye. Bu sonuca ulaştık arkadaşlar. Şimdi bakalım şıklarımıza bakalım şimdi. X eşittir 2y'ye. Evet, sinüs x sinüs 2y ise burada x eşittir 2y diyebiliriz. Birinci öncülümüz doğru. X eşittir 2y diyebiliriz. İkinci öncüle bakalım arkadaşlar. X artı 2y 180 derece. Evet. Birbirini 180 derece tamamlayan açıların sinüsleri eşitti. Mesela sinüs 30, sinüs 150 gibi düşünebiliriz. Buradan evet x artı 2y x artı 2y eşittir 180 de doğru diyebiliriz. X eşittir 4 diye diyebilir miyiz arkadaşlar? Yeni yazalım burada. Sinüs 4y eşittir sinüs 2y. Burada toplamları 180 derece yapacağız. 4y artı 2y eşittir 180 derece.
Buradan 6y eşittir 180. Arkadaşlar y burada 30 derece olacak. Evet, y yerine 30 derece yazarsak burada sinüs 120 eşittir sinüs 60. Bu da doğru arkadaşlar. Bu durumda 3 tane öncülümüz de doğru. Cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, AYT'lik güzel bir trigonometri sorusu. Bize burada arkadaşlar ABC üçgeni bir üçgen olduğuna göre boyalı bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisine kesinlikle eşittir? Yani şu alanı soruyor bize. Burada şöyle düşünebiliriz arkadaşlar sorumuzda. Şimdi burada bir birim çember verilmiş. Birim çember O merkezli. Burası 1 ise burada 1 diyebiliriz. Şimdi burası 90 derece ise burası 90 derece. Birbirine paralel bunlar. Peki o zaman arkadaşlar benzerlik oranı 1 bölü 2 değil mi? 1 bölü 2. Şimdi benzerlik oranının karesi bize neyi verecek? Alanlar oranını verecek. Yani buradaki alan 1 birimse tüm alan 4 birim. Yani şöyle yazabiliriz. Alan burada arkadaşlar. Burada ne diyelim? D diyelim. Alan ADO bölü alan ABC, evet, 1 bölü 4 diyebiliriz. Buradan devam edelim arkadaşlar. Şimdi biz tüm ABC'nin alanını bulup 4'e böldük mü? Buradaki taralı alanı bize vermiş olacak. Şimdi burası nedir arkadaşlar? BC bölü, burada BC bölü 1 birim eşittir nedir? Kosinüs teta'dır. BC uzunluğunu buradan ne buluyoruz? Kosinüs teta. Şuraya kosinüs teta yazabilirim. Evet. Böyle biraz hızlı gidelim. Şimdi burada arkadaşlar tüm alanı sinüsün alan formülünden bulacağım. Alan diyorum ABC. Sinüs alan formülü neydi? Kosinüs teta. Kosinüs teta çarpı diğer kenarımız 2. 2 sinüs teta bölü 2. Buradan 2'ler gidecek. Alan ABC kosinüs teta çarpı sinüs teta olacak. Ben şimdi pay ve paydayı 2 ile çarpıp 2 ile bölersem ne olur arkadaşlar bu? Sinüs 2 teta bölü 2 olur. Şimdi bunun 4'te 1'i olacak bu taralı alan arkadaşlar. 4'te 1 olacaksa yani bu ifadeyi ne yapacağım? 4'e böleceğim. 4'e bölersem bu ifadeyi ne olur arkadaşlar? Cevabım sinüs 2 teta bölü 8 olur. Yani cevabımız E şıkkı olacak bu soruda. Evet arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.